Tüm Türkiye'de araç piyasalarının düşmesiyle birlikte otogalericiler sitesinde de araç fiyatlarında aşağı yönde hareketlenme devam ediyor. Galerici Ahmet Yıldırım piyasadaki araçların 200 bin liraya yakın gerilediğini belirtti.
İkinci el piyasasında durum tabii ki şu anda durgun. Malumunuz yani bildiğiniz gibi sıfır araçların bayilerde gelmesiyle yani şimdi kredilerin kapanması, faizlerin yükselmesi tabii ki ikinci el piyasasına etkisi olmuştur. Şu anda %15 civarında bir düşüş var. %5 bir beklenti daha var. Onu söyleyebilirim. 500 bin liralık ilanlar şu anda yani bir 400 civarında bir gerileme oldu. Yani bir 100 bin bir gerileme oldu. Şu anda 400 bine 500 bin liralık bir aracı alabilirsiniz.
Galerici Yıldırım, araç piyasasının yıl sonuna kadar %20'lik bir düşüş yaşayacağını belirterek araç alacak vatandaşların bu fırsatı kaçırmamaları gerektiğini söyledi.
Bundan bir yıl önce 500 bin liralık araç şu anda 1 milyon 200 civarlarında görebiliyordunuz. Şimdi %20 bir düşüşle bir 200 bin lira bir gerileme oldu. Ocak ayına kadar bir beklentimiz vardı. Biraz %5 daha düşüş olur. Yalnız bundan şeyimiz piyasanın oturacağını eminiz yani oturacak yani. Araç alacaklar için tam zamanı. Yani piyasanın tam oturmuş gibi görünüyor zaten. Araç alacak, ihtiyaç olan araç alacaklar tam zamanıdır. Alabilirler yani gönül rahatlığıyla. Ama şunu bir durum. Araç alacaklar tabii ki merdiven altı galericilerden değil. Gerçek galericilerden almaları lazım. Esnaf olan galericilerden alması lazım. Yani şimdi gidip de bir dışarıda merdiven altı galericilerden almasına gerek yok. Şimdi esnaf olanlar mesela ekspertiz bütün bakımları şeylerini yapıp sunuluyor.